Tırları gönderiyoruz, minibüsleri gönderiyoruz ama bu arada depremzede aileler Ereğli'yi tercih etmeye başladı. Ee, zaman zaman kaymakamlık vasıtasıyla, zaman zaman direkt olarak bize başvuruyorlar. Burada bir ekibimiz var. Ee, o ekibimiz de ev temin ediyor emlakçılarla görüşerek veya ev evini vermek isteyen aileler. Mesela sabahleyin Safa Camii'nin orada Abdullah diye bir arkadaşımız aradı. Evim hazır, emrinizde dedi. Bu evlere yerleştiriyoruz depremzedeleri. Ee, eğer ihtiyaçları varsa koltuk ve diğer malzemeler. Ereğli halkından Allah razı olsun. Nereden ne istersek anında geliyor. Elbise giydirme meselesine geldiğimiz zaman da paketleri hazırladık. Paketleri açıp oradan e, bedenlerine göre elbise bulmaya çalışıyoruz. Çok zor oluyor. Sonra arkadaşlarımız bir fikir ortaya koydular. Burada bir mağaza türü Aydınlı'dan, diğer e, mağazalardan askılıklar getirelim dediler. Ve onların önerileriyle <clears throat> bu mağaza şekline getirdik. Her bedeni ayrı ayrı gocuğunu, montunu, ayakkabı reyonu, iç çamaşır reyonu, e, bebek reyonu diye ayırdık ve gelen aileleri sıfırdan giydiriyoruz. İç çamaşırından dışına, montuna kadar giydiriyoruz. Yaklaşık dün itibariyle bendeki rakamlara göre elli bir aile geldi. Tabii aile dediğimiz zaman çocuklarıyla beraber iki yüz elli iki iki yüz elli sekiz civarında sıfırdan itibaren onların hepsini giyindirdik. Bu arada Alaplı'dan da aileler geliyor. Oraya yerleşmişse bile veya yazıcılara yerleşen aile var. Allah razı olsun. Ev sahipleri alıyorlar. Ee, Safa Camii'nin oradaki yerde var. Yeni mahallede birçok dayalı taşılı e, döşeli evleri verenler de var. E, bunların hepsi de kaymakamlıktan da e, bize gönderiyorlar, belediye giydiriyor diye. Hepsini de burada sıfırdan itibaren giyimini, kuşamını yerine getiriyoruz. Hatta zaman zaman Zonguldak'tan bile buraya geliyorlar. Kimse göndermiyor da kendi tercihleri burada iyi hizmet veriliyor diye buraya gelen depremzedeler var. Onların giyimlerini temin ediyoruz. Bütün ekibimiz, genç kızlarımız burada. Üniversite gençliği burada. Z kuşağı bilgisayardan da başka bir şey yapmaz diyen o boş kafalılar gelsinler, Z kuşağı ne yapıyor burada görsünler. Aslanlar gibi gece geç saatlere kadar ağlamakta oluyoruz. Burada o Z kuşağı denilenler canavar gibi çalışıyorlar. Hiç durmaksızın yeme içme falan yok. Yani yardım etmek için adeta birbirlerini çiğniyorlar. Bütün gençler burada. Zonguldak'tan da, üniversiteden de gençler geliyor. Hepsinden Allah razı olsun. Yaşlı, orta yaşlı, ihtiyar herkes burada. Belediye tabii ki başkan yardımcılarından belediye meclis üyelerine ve tüm ekibime e, müteşekkiriz. Ama burada esas rolü oynayan Ereğli halkıdır. Köylerimizden, bütün köylerden minibüslerle malzeme yağıyor buraya. Eğer istersek şimdi bir çağrıda bulunayım. O çağrıya buraya anında burayı komple doldurabilirim. Ama çağrıları kestik. Çünkü orada bindirme olmasın istiyoruz. Peyderpey taleplere göre gönderiyoruz. Mesela bugün şu anda hazırlanan tır, tır eğer yanlış söylemiyorsam beni ikaz etsin arkadaşlar, İskenderun'a gidiyor. Bir astsubay oradan haykırışta bulundu. Köydeymiş. Hiçbir şey yokmuş. Zannedersem Gökhan arkadaşım hemen Deniz Kuvvetleri Komutanı'ndan araştırmayı yaptı. Doğru olduğunu öğrendik. Oraya e, şu anda noktaya gidiyor. İki tane hakim hanım vardı. Babası Kahramanmaraş'ta köydeydi. O buraya geldi. Onun taleplerini ilk defa odunla kömür, soba istediler. Ama biz minibüsü komple doldurduk. Oranın muhtarını da telefonunu arayarak bulduk. Nokta dışı Kahramanmaraş'ta o köye gittik. Teşekkürler yağıyor yine aynı noktadan. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Yani tırları falan buradan başıboş bırakıp yol kenarında boşaltma falan filan asla bizim en büyük başarımız, arkadaşlarımızın daha doğrusu, ben benim veya eşimin değil, esas işi yapan buradaki arkadaşlarımız. Buradan kalkan araba bilinçli olarak yürüyor. Ee, bana Adıyaman'dan Bir yüzbaşı telefon etti, teşekkür etti. Ee, çok akılcı işler yapıyorsunuz dedi. Size şükranlarımı sunuyorum. Gönderdiğiniz en son dokuzuncu tır dedi, bizim emrimizde dedi. Tabii bunlar bize mutluluk veriyor. Bu şekilde telefonların dönmesi çok güzel. İstanbul'da Okyanus firması, ev dekorasyon firması, Sevcan Hanım,
Sevcan Hanım, Erdinç Bey.
Erdinç Bey, Saraç, e, onlar üç gündür fabrikalarını bize çalıştırıyorlar.
Evet.
Çok kaliteli termal battaniye veya çadırların altına sermek için, şimdi aşağıda da var, çadırların altına sermek için termal yürüme halıları, bezler üretiliyor. Çok değerli bir malzeme. <coughs> üç dört gün fabrikasını bu işe çevirdi. Bizi tanıdığı için İstanbul Belediyesi'ne vermemiş. Oradan buraya geliyor. Biz buradan tekrar tırlara yüklüyoruz. Oradan kamyonla geliyor. Buradan tırlara üç kamyon gönderdik şimdiye kadar. Şimdi aşağıda bir örnek de gösterebilirim size. Aşağıda yine e, e, yükleniyor. E, ve o malzemeyi özellikle bizden istiyorlar. Çünkü en çok ihtiyaç duyulan malzemelerden bir tanesi. Biz binlerce battaniye gönderdik. Binlerce. Yine kefen bezleri, inanılmaz kefen bezi gönderdik. Hatta en son gönderdiğimiz tırda Okyanus firmasına dikilen Paribu'nun bezlerini verdi. Reklamlarını gördünüz. Paribu bezlerini verdi, kefen bezlerini. Onları Okyanus fabrikasına diktirdik. Oradan da Pipos'a geldi, gönderdik. Dün dramatik, efendim, bin beş yüz metreydi.
bin beş yüz metre. bin beş yüz metreydi.
E, <coughs> dramatik bir olay oldu. Bizim köylerimizden bir nine e, torununu göndermiş. Özellikle beni buldular. seksen yaşında bir ninemiz kefen bezi, buralarda usuldür. Ölmeden sandığa kefen bezi koyarlar. Kefen bezinden çok bahsediyorlar oğul demiş. Al da bunu Posbıyık'a götür demiş. Kendi kefen bezini bize göndermiş. Çok insanı hüzünlendiren ve çok hoşuna giden e, olaylar bunlar. E, müthiş bir yardım kalitesi var. Çocukların gönderdiği küçük üç tane çikolatayı yan yana getirip yanına bir de harçlığını koyup da gönderen e, arkadaşlarımız herhalde onları e, televizyonda veya e, basına dağıtacaklar tahmin ediyorum. Çocuklar buraya yardım etmeye geliyorlar. Topyekün bu millet ayağa kalkmış vaziyette. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yıllardan beri siyasetin içerisindeyim. Ülkemdeki insanlar beni hiç yanıltmadı. Türkiye, misak-ı milli sınırları içerisinde bulunan bütün insanlar Maneviyatlarını, birliklerini, beraberliklerini, örf adetlerini, geleneklerini asla unutmamışlar. Asla e, ayrıcalık falan yok. İstediği kadar bizi ayırmaya çalışsınlar. Bu birliği, bütünlüğü burada görmenin huzurunu yaşıyorum. Çünkü yıllardır bu işin içerisindeyim. Bu birlikteliği gördükçe zaman zaman duygusallaştığımı çok net olarak hatırlıyorum. Yeter ki bizi iyi yönetsinler. Ama millet dimdik ayakta, bu e, insanlarımızla din, dil, ırk, siyasi görüşü ne olursa olsun hiç önemli değil. E, çok iyi noktalara ülkemizin gideceğine inanıyorum. Özellikle burada Ereğli halkına, gençlerimize, kızlarımıza, yaşlarımıza, basın mensuplarına, bütün personelime, Ereğli halkına şükranlarımı sunuyorum. Birlik beraberlik dediğim budur ve burası şu anda Zonguldak bölgesinde konuşulan bir merkez olmuştur. Muslu Belediye Başkanı telefon ediyor ve oradan aileleri buraya gönderiyor. Muslu Belediye Başkanı oraya giden e, aileyi Ereğli'ye gelmek istiyorlar diyor. Buraya gönderiyor. Muslu'dan buraya aile geldi, buraya yerleştirdik. Herkes elinden geleni yapıyor. Basın mensuplarına şükranlarımı sunuyorum hepinize de. Hep birlik beraber içerisinde bunu yaptık. Eğer Ereğli'de bir başarı olduysa bu hepimizin başarısıdır. Hepinize şükranlarımı sunuyorum.